Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Can TV ve bugün Boss Fight'ta evet kendi şeylerimi kullanarak burada gördüğünüz üzere bir sürü askerim var. Öncelikle bir şundan çıkaracağım. Sonra bu. Evet, elit askerleri getirdim. Nasıl ama? Ondan sonra bir sürü bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için bu videonun bütün hediyelik şeylerimi kullandım. Lütfen bu videoyu beğenip abone olun. Çünkü buradaki askerlerin pahalılığı. Hadi zombiler neyse. 40-30 elmas onlar kolay biriktiririz. Bu 150 elmas. Ondan sonra bu 300 elmas. Burada getirdiğim elit askerler ise arkadaşlar onlar 500 elmas. Bu arada arkadaşlar ben birazdan saldırı yapacağım. Hiç beklemeden şimdi saldırımı yapayım. Hepsini öldürüp direkt boss'u getireyim. Güzel. Altın Ispartalı. Şimdi beyler bir geri. Hepsi orijinal asker oldukları için dinliyor arkadaşlar. Şimdi saldırın. Bu arada arkadaşlar bir cancım var. Onu çağırayım hemen. Hemen böyle ben seni alayım kardeşim. Fırla. Şimdi sen düz fırla böyle. Elit askerler 80-80 vuruyor. Güzel ya. Durun ben şey vurmadım. Güzel vurdu ya. İyi. Tamam, geri basın. Geri bas, geri bas, geri bas. Arkadaşlar boss'un gelmesini bekledim. Şimdi sen neden zombileri kullanmadın diyebilirsiniz bana. Çünkü zombileri boss geldiğinde kullanacağım. Geliyor. Güzel. Saldırın şimdi. Çok fazla sıçrayan kullanacağım.
Hadi bakalım, kazanırız umarım. Arkadaşlar, bu sefer el atmayacağım. Zaten kazanırlar rahat. Elit askerler de bayağı güçlüymüş ha. Normal askerlere göre daha güçlüler. Kill is Spartan diyor. Evet. Arkadaşlar ben videonun bu kadar kısa olacağını hiç düşünmemiştim. Evet, video burada biter.